Arkadaşlar verilen eşitsizlik çözümlenirse bu durumda şunu yazmalıyım. X eksi 1 ifadesinin 2'den büyük olduğunu veya ne yazacağım? X eksi 1 ifadesinin eksi 2'den küçük olduğunu yazacağım. Bu durumda eksi 1'i karşıya alırsam x ifadesi 3'ten büyük veya eksi 1'i karşıya alırsam x ifadesi eksi 1'den küçük olmalıdır. O halde bulmuş olduğumuz eşitsizlikleri arkadaşlar sayı doğrusu üzerinde göstermeye çalışalım. Bu durumda şu ifade bir sayı doğrusu ise burada eksi 1 ifadesi mevcuttur. Burada da 3 ifadesi mevcuttur. Ve sağlayan x değerleri 3'ten büyük olmalı, şu kırmızı kısım, ve aynı zamanda eksi 1'den küçük olmalıdır. O halde sağlamayan kısımlara bakarsak ve sağlamayan kısımları burada siyahla gösterirsek eksi 1 kapalı, eksi 3 kapalı aralığı bu ifadeyi sağlamamaktadır. Ve burada bulunan tam sayılar eksi 1, 0, başka 1, 2 ve 3'tür. Bunların toplamı şu ikisi birbirini götürdüğünde neye eşit gelecektir? 5'e eşit gelecektir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar verilen eşitsizliği çözmek için öncelikle x'in burada ne olduğunu kabul edelim. Eksi 3'ten büyük olduğunu veya eksi 3'e eşit olduğunu kabul edelim. Bu durumda x ifadesi eksi 3'ten büyükse burası kesinlikle pozitiftir ve bu ifade dışarıya aynen çıkmıştır. Yani burada x artı 3 ifadesi artı x ne olmalıdır? 7'den küçük veya 7'ye eşit olmalıdır. 3'ü karşıya aldım. 2x ifadesi küçük eşittir 4. İki tarafı da arkadaşlar 2'ye böldüğümüzde x ifadesinin ne olduğunu söyleyebiliyoruz? 2'den küçük veya 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu durumda şunu yapmalıyım. Başlangıçta kabul ettiğim x'in eksi 3'ten büyük olma durumuyla sonuçta bulmuş olduğum x'in 2'den küçük olma durumunu birleştirmeliyim. Yani buradan gelen çözüm kümesi şudur. X eksi 3'ten büyük veya eksi 3'e eşit. Aynı zamanda ne olmalıdır? 2'den küçük veya 2'ye eşit olmalıdır. Devam ediyorum. Eğer ki arkadaşlar burada x ifadesinin biz eksi 3'ten küçük veya eksi 3'e eşit olduğunu kabul edersek. Bu durumda içerisi negatif olacaktır ve bu ifade dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Yani burada eksi x eksi 3 ifadesi artı x'in ne olduğunu söyleyeceğim? 7'den küçük veya 7'ye eşit olduğunu söyleyeceğim. Bu durumda dikkat ederseniz arkadaşlar bakın şu iki ifade birbirini götürdü ve eksi 3 ifadesi ne geldi? 7'den küçük veya 7'ye eşit geldi. Bu ifade doğru bir ifadedir. Bu ifade doğru bir ifade ise burada arkadaşlar x'in ben ne olduğunu söyleyebilirim? Reel sayılar kümesinin elemanı olduğunu söyleyebilirim.
Az önce yaptığımın aynısını yapıyorum. Başlangıçta yapmış olduğumuz kabulle burada bulmuş olduğumuz ifadeyi ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Eğer ki x eksi 3'ten küçük olacak ve x reel sayı olacaksa bu durumda x için burada şunu söyleyebilirim. Bu ifade arkadaşlar eksi sonsuzla, ki eksi sonsuza burada eşit olamayacağı için şu dahil işareti ne oldu? Hatalı oldu. Hemen bunu ne yapalım? Açık aralık yapalım. Ve bu ifade ne olmalıdır? Eksi sonsuzdan büyük ve eksi 3'ten küçük olmalıdır. Dikkat ederseniz arkadaşlar iki tane çözüm kümesi buldum. Bu iki çözüm kümesini birleştirdiğimizde bakın bu eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar. Bu ifade de eksi 3'ten 2'ye kadar. O halde bu ikisini birleştirip şunu yazabilirim. Eksi sonsuz x nereye kadar? 2'ye kadar. Ve bu ifadeyi şu şekilde ifade ediyorum. Diyorum ki eksi sonsuz açık 2 kapalı aralığı, bu durumda sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Arkadaşlar birinci eşitsizlik çözümlendiğinde x artı 1 ifadesinin 3'ten küçük ve eksi 3'ten büyük olduğunu görebiliyorum. Bu durumda eşitsizliğin bütün parçalarına eksi 1 ifadesi eklendiğinde eşitsizliğimiz x küçüktür 2 ve x büyüktür eksi 4 halini almıştır. Bu birinci eşitsizliğimiz, bu burada bir kalsın. Devam ediyorum. Diğer eşitsizliğe bakıyorum. Buradaki eşitsizlik çözümlendiğinde y eksi 2 ifadesinin 5'ten küçük veya 5'e eşit olduğu, aynı zamanda eksi 5'ten büyük veya eksi 5'e eşit olduğunu görebilirim. Burada bütün parçalara artı 2 ifadesi eklendiğinde ne elde ediyorum? Dilerseniz bir yazalım. Burası y olmuştur. Bu ifade küçük eşittir 7 ve bu ifade büyük eşittir eksi 3 halini almıştır. Bu durumda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar iki farklı eşitsizlik elde ettim. Peki ben neyi arıyorum? 2x eksi y ifadesini arıyorum. O halde bu ifadeyi, yani yukarıdaki ilk eşitsizliği 2 sayısı ile alttaki ifadeyi de eksi 1 sayısı ile genişletip tekrardan yazıyorum. Yukarıdaki eşitsizlik 2 sayısı ile genişletildiğinde eksi 8 küçüktür 2x ve bu ifade de nedir? 4'ten küçüktür şeklinde bir eşitsizlik elde ettim. Bu ifadeyi eksi 1 ile genişlettiğimizde eşitsizlik yön değiştireceği için çarpma işlemine şuradan başlayın. 7 ile eksi 1'i çarptığımda burası eksi 7 olur. Bu ifade küçük eşittir eksi y'den ve eksi 1 ile eksi 3'ü çarptığımızda bu ifadenin de ne olduğunu görüyoruz. 3'ten küçük veya 3'e eşit olduğunu görüyoruz. Bu iki ifadeyi alt alta topladığımızda eksi 8 eksi 7 daha ne yaptı? Eksi 15 yaptı. Hemen şunu kontrol ediyorum. Bakın bunlardan bir tanesi dahil iken bir tanesi değil. O yüzden buraya ne yapmalıyım? Dahil değil. Yani çentiksiz bir küçük işareti yapmalıyım. Burası 2x eksi y. Benzer şekilde biri değil biri dahil. O halde burası çentiksiz olacak. Ve burası da ne olacak? 7 olacak.
Bize ne sorulmakta? Kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmakta. Bu aralıktaki bütün tam sayıları yazmaya çalışacağım. Tabii ki hepsini yazmayacağım ama tam sayıları sayabileceğim şekilde düzenleyeceğim. Eksi 15'ten büyük olmak kaydıyla eksi 14'ü yazdım. Eksi 13. Nereye kadar devam edelim? Burada eksi 1'e kadar devam edelim. Burada 0 var. 0'dan sonra 1'i yazıyorum. Nereye kadar? 6'ya kadar. Şunu görebiliyor olmalıyız. Burada kaç tane var? Şuraya kadar 14 tane var. Burada kaç tane var? 1 ile 6 arasında 6 tane var. Bir tane de burada var. Bunların toplamı ne yapar? 21 yapar. O halde doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar verilen eşitsizlikte mutlak değer ortadan kaldırılırsa bu durumda şunu elde ediyorum. M eksi 2x ifadesinin 3'ten küçük veya 3'e eşit olduğunu, aynı zamanda eksi 3'ten büyük veya eksi 3'e eşit olduğunu elde ediyorum. Burada arkadaşlar m'den kurtulmak için eşitsizliğin bütün parçalarına eksi m ekliyorum. Eksi m ifadesini ekledikten sonra elde ettiğimiz ifade şu şekilde oldu. Burası eksi m eksi 3'tür. Bu ifade küçük eşittir. Bakın burada şu x'i birbirine götürdü. Burada eksi 2x kaldı. Ve burada da arkadaşlar ne vardır? 3 eksi m ifadesi vardır. Peki aradığım şey ne? Arada x olması. O halde burada şunu yapalım. Bu ifadeyi eksi 1 bölü 2 sayısıyla genişletelim. Eksi 1 bölü 2 sayısıyla genişlettiğim takdirde burası ne olmuştur? M artı 3 bölü 2 olmuştur. Eşitsizlik yön değiştirmiştir. Burası x'e eşittir. Eksi 2x ile eksi 1 bölü 2 çarpıldığında burası ne olur? X olur. Ve eşitsizlik tekrar yön değiştirmiş. Burası da ne olmuştur? M eksi 3 bölü 2 ifadesine dönüşmüştür. Soruda verilen bilgiye göre ben şu ifadenin ne olduğunu biliyorum. Eksi 1 olduğunu biliyorum. Ve şu ifadenin de arkadaşlar ne olduğunu biliyorum? 2 olduğunu biliyorum. O halde bir tanesini eşitleyelim. Örneğin şunu eşitlediğimizde m eksi 3 bölü 2 ifadesi eksi 1 olmalı. 2'yi karşıya aldığımızda m eksi 3 ifadesi eksi 2'ye eşit. Eksi 3'ü karşıya aldığımda m ifadesinin değeri ne olmalıdır? 1 olmalıdır. Gerçekten de bakın burada m yerine 1 yazıldığında burası da ne yapar? 2 yapar. O halde arkadaşlar m sayısı 1'dir. Doğru yanıt A seçeneğidir.
Evet, x dediğimiz ifade burada. X dediğimiz ifade eksi 1 dahil 3 dahil aralığındadır. Cevaplarda eksi 1 dahil 3 dahil aralığında olan aralık hangisi ise onu ifade edeceğiz. Eksi 1 dahil 3 dahil aralığı. Baktığımız zaman şunu örneğin mutlak değerli ifadelerde şunu yapıyoruz. X eksi 1'i mutlaksız haliyle yazıyoruz. Sağına 2'yi aynen. Soluna da 2'nin işareti ters olanına eksi 2 yazıyoruz. Her tarafa 1 ilave edersek 3 ile 1 ilave ettiğimizde eksi 1 aralığındadır. İstediğimiz cevap bulduğumuz sonuçla aynıdır. Yani cevap C şıkkıdır diyeceğiz.
Arkadaşlar verilen ifadede 3 pozitif bir sayı olduğu için dışarıya aynen çıkartılabilir. Yani bu ifadeyi şöyle yazabilirim.
3 bölü mutlak değer x eksi 2 ifadesi ne olmalıdır? 1'den büyük olmalıdır. Bu durumda ben şundan eminim. Mutlak değer x eksi 2 ifadesi kesinlikle pozitif bir sayı. O halde eşitsizliğin iki tarafını da mutlak değer x eksi 2 ile çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Ve bu durumda şu iki ifade birbirini götürecek ve buradan geriye şu kalacaktır. 3 ifadesi mutlak değer x eksi 2 ifadesinden daha büyüktür. O halde bu eşitsizliği şurada çözersek ne yazmalıyız? X eksi 2 ifadesinin 3'ten küçük olduğunu veya x eksi 2 ifadesinin ne olduğunu söyleyeceğim? Eksi 3'ten büyük olduğunu söyleyeceğim. Bu durumda eksi 2'yi karşıya alırsam x ifadesi 5'ten küçük olmalı veya eksi 2'yi karşıya alırsam x ifadesi eksi 1'den büyük olmalı. O halde arkadaşlar bu aralıkta yani eksi 1'den büyük 5'ten küçük olan tam sayılar 0, 1, 2, 3 ve 4'tür. Yalnız burada arkadaşlar bakın x yerine 2 yazıldığında payda 0 olacağından 2 çözüm kümesine dahil edilmeyecektir. Geriye 4 tane tam sayı kaldığı için doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar gerçek sayı ekseninde öyle bir x sayısı varmış ki bu sayının 5 noktasına olan uzaklığı, ki bu nasıl ifade edilir? Mutlak değer x eksi 5 olarak ifade edilir. İşte bu uzaklık bu x sayısının eksi 2 noktasına olan uzaklığının yarısından küçükmüş. Peki biz x sayısının eksi 2 noktasına olan uzaklığını nasıl ifade edeceğiz? X'ten mutlak değer içerisinde eksi 2'yi çıkaracağız. Ve bu iki eksi birbirine artı yaptığında x ifadesinin eksi 2 sayısına olan uzaklığı budur. Ve bu ifadenin yarısı hesaplandığında ne oluyormuş? Şuradaki ifade daha küçük oluyormuş. Bizden ne istenmekte? Bu eşitsizliği çözmemiz istenmekte. Bu durumda arkadaşlar şunu yapabilirim. Şu 2'yi eşitsizliğin diğer tarafına aldığımızda 2 çarpı mutlak değer x eksi 5 ifadesi nedir? Mutlak değer x artı 2 ifadesinden daha küçüktür. Ve arkadaşlar 2 burada pozitif bir sayı olduğu için mutlak değerin içerisine aynen girebilir. İçeri girdiği zaman burada mutlak değer içerisinde 2x eksi 10 ifadesi küçüktür. Ne elde ediyorum? Mutlak değer x artı 2 ifadesini elde ediyorum. Bu durumda arkadaşlar şöyle baktığımız zaman sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.
Evet, Şubat ayındaki sıcaklık 3 derece ile 13 derece arasında değişmektedir. X'in 3 ile 13 aralığında olduğunu ifade eden bir değerdir. 3 ve 13 dahil. Hangisi 3 ve 13 dahil grubuna girecektir? Bakın C şıkkını deneyecek olursak x eksi 8 mutlağı kaldırırsak sağına 5'i soluna da aynısının eksilisini eksi 5'i yazacağız. Her tarafa 8 ilave edecek olursak 8 5 daha 13'tür. 8 eksi 5 de 3'tür. X 3 ile 13 aralığındadır. İstediğimiz cevap C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir.
Arkadaşlar buradaki ifadenin başlangıç noktasına uzaklığı en çok 10 birim ise bu ifade matematiksel olarak şu şekilde ifade edilir. Demek ki mutlak değer 3x eksi 5 ifadesinin değeri en fazla 10 olmaktaymış veya 10'dan küçük olmalıymış. Bu durumda bu eşitsizlik çözülürse 3x eksi 5 ifadesinin 10'dan küçük veya 10'a eşit, aynı zamanda eksi 10'dan büyük veya eksi 10'a eşit olduğunu söyleyebilirim. Bu eşitsizlikte bütün parçalara artı 5 eklersem ve arkadaşlar bu eşitsizliğin iki tarafını da ondan sonra ne yapacağız? 3'e böleceğiz. Burası 3x'tir. Burası 15'tir. Burası eksi 5'tir. 3'e bölme işlemini gerçekleştirirsem burası eksi 5 bölü 3 olur. Burası x ve burası ne olacaktır? 5 olacaktır. Bu durumda x'in alabileceği tam sayı değerlerini araştırmaya başlayalım. Bilmiş olduğumuz gibi şu ifadenin değeri eksi 1 virgül devam eder. O halde burada x'in alabileceği değerler arasında eksi 1 de vardır. Eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 x'in alabileceği değerlerdir. Toplamda 7 tane vardır. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Evet, böyle bir simge A'dan B'yi çıkarıp mutlağını almakla ifade ediliyor. Bakın şurada içeride bir dikdörtgen varsa bu ifade X'ten 1'i çıkartıp mutlağını alacağız. Yine burasıyla 2 arasında aynı durumu yapacağız. O zaman x eksi 1'in mutlağından 2'yi çıkartıp tekrar mutlağını alacağız. Küçük eşittir 3 deniliyor. Küçük eşit olduğu zaman şunu yapıyoruz. Mutlağı kaldırıyoruz. En dıştaki mutlağı. İçteki mutlak aynen kalıyor. Buraya 3'ü, buraya da eksi 3'ü yazacağız. Peki her tarafa 2 ilave ettiğimiz zaman x eksi 1'in mutlağı, 2 ilave ettiğimiz zaman 5, 2 ilave ettiğimiz zaman eksi 1'dir. Zaten mutlak eksi 1'e eşit eksi 1, eksi 1'den garanti büyüktür. Onun için şu tarafa almamıza gerek yok. Yeniden düzenlersek x eksi 1, 5'e eşit 5'ten küçük. Mutlağı kaldıracak olursak x eksi 1, 5 ile eksi 5 aralığındadır. Her tarafa 1 ilave ettiğimiz zaman 6 ile eksi 4 aralığındadır diyeceğiz. Bir kere eksi 4'ten 6'ya kadar olan tam sayıları ifade ediyoruz. Kaç tane vardır? 6'dan eksi 4'ü çıkartıp ikisi de dahil olduğu için 1 ilave edeceğiz. 11 tane tam sayı vardır. Cevap D seçeneğidir.
Arkadaşlar verilen eşitsizlikte eşitsizliğin iki tarafının da karesi alınırsa bu durumda mutlak değerli ifadelerden kurtulmuş olacağım. O halde burası x kare eksi 6x artı 9'dur. Ve bu ifade küçüktür x kare artı 2x artı 1 ifadesinden. Bu durumda x kareli terimler birbirini götürmüştür. Eksi 6x eşitsizliğin diğer tarafına alınırsa burası 8x'tir. 1'i karşıya alırsam burası 8 olacaktır. İki tarafı da 8'e böldüğümüzde x ifadesi 1'den büyük olmalıdır. 1'den büyük en küçük x tam sayısı 2 olduğu için sorumun doğru yanıtı E seçeneğidir.
Arkadaşlar mutlak değerli iki tane ifadenin toplamının sıfırdan küçük olması mümkün değildir. Ama burada eşitlik olduğu için bu denklemi sağlamanın tek bir yolu var. Burayı eşit kabul etmek. Ve burası eşit olduğunda şurası 0 ve burası 0 olmalıdır. O halde x eksi y ifadesinin değeri eksi 5 ve 2x artı y ifadesinin değeri ne olmalıdır? Eksi 4 olmalıdır. Bulmuş olduğumuz iki tane denklemi alt alta topladığımızda eksi y artı y'yi götürdü ve 3x ifadesinin değeri eksi 9 geldi. İki tarafı da 3'e böldüğümüzde x'in değeri eksi 3'tür. X yerine şu ifadede eksi 3 yazıldığında eksi 6 ile y'yi topladığımızda sonuç eksi 4 gelmekte. O halde y'nin değeri de 2 olarak elde edilmektedir. Bu durumda eksi 3 ile 2 çarpıldığında xy çarpımının değeri eksi 6 olarak gelir. Doğru yanıt A seçeneğidir.